Evet arkadaşlar, bugün Hüdavendigar Parkı'ndayız. Yaklaşalım. Daha değil. Burada ustamız var, Genco Usta. Köfte pişiriyor bize. Melek ustamız var. Ablalarımız var. Ayşe abla, Necla abla.
O ne köftesi? Niçin yapıyorsun bunu İbrahim?
Nenem burada.
İbrahim, bunu ne için yapıyoruz?
Köfte ekmek yüz elli lira efendim. Buyurun.
Huzur evini
Huzur evine bağış yapıyoruz. Devam edelim.
Buyurun.
Burada ablalarımız var. Burada İbrahim müdürümüz var.
Gözlemeye gelin.
Çekebilirsiniz.
yüz lira. Peynirli, patatesli buyurun.
Sesi aldın mı?
Bak nar gibi. Tereyağlı mis gibi. Buyurun, buyurun, buyurun.
Devam edelim. Evet, burada abilerim var. Çiğ köfte satıyor burada. Evet, konuşun biraz abi, biraz canlandırın.
Köfteci burada.
Aa, bunlar da çiğ köftemiz dedi. <laughs> Maya ablamızı çek.
Gözlemenin kralı burada.
Devam edelim.
Gözleme, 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 gözleme.
Emine Hanım. Düşüncelerinizi alalım. Çok kısa. Huzur eviyle ilgili bir şeyler söyleyin lütfen.
Bekle, kes önce.
Yok, kesme yok Emine Hanım.
Kes önce.
Kesme yok. Lütfen devam.
Ee, huzur evimizin yıllardan beri yapmış olduğu kermesi bu sene Hüdavendigar Parkı'nda gerçekleştiriyoruz. Hep beraber biz de burada Abi ne bir benim kadar köfte, ekmek, gözleme.
Şefimiz, müdürümüz Emine Hanım, çok seviyoruz kendilerini. Teşekkür ederiz. Burada bulunmaktan onur ve mutluluk duyuyoruz.
Biz de arkadaşlarımızla elimizden gelen katkıyı yaşlarımızı sağlamak için buradayız. Akşama kadar buradayız. Hepinizi bekliyoruz.
Devam.
Görüşmek üzere.
Gel gelelim.
Allah.
Evet, Cihan abimiz burada. Ustabaşı Cihan abi. Köftelerin başı. Devam abi. Nene biraz konuşur musun lütfen?
Ay ay ne konuşayım? Maşallah benim çocuklar hepsi güzel çalışıyorlar.
Yaklaş, yaklaş. Necla abla yaklaş. Konuş biraz ablacığım. Neler söylemek istersin?
Burası bugün çok yoğun, çok güzel. Biz de köfte başındayız. Ama çok yorulduk. <laughs> Çok seviyorum sizi.
Evet, köftelerimiz piştikten sonra ayranla birlikte yüz elli lira. Herkesi bekleriz. Standımız kurulu bir şekilde hazır. Devam edelim. Evet, burada Zafer abimiz var. Düşüncelerini alalım abi. Personel abimiz.
Vallahi bomba gibiyiz.
Bomba gibiyiz.
Çalışmaya devam.
Çalışmaya devam. Her an patlayabiliriz.
Her an patlayabiliriz. Doğru söyledi.
Evet, burada Melek ustamız. iki üç kelime sen konuş. Düşüncelerini alalım.
Merhaba. Birazdan lokma dağıtacağız. Çok heyecanlıyım.
Ayşe ablayı da çekelim lütfen. Gel devam edelim. Beni takip et. Beni takip et.
Heh.
Gunda abimiz burada. Selam. Gel. Devam et.
Hayır ya, başkanlara Erdinç getirecekti.
Aleykümselam.
Başkanlar orada bekliyor.
Ustalarımız burada. Yusuf Usta.
Erdinç nerede?
Ümit abimiz. Mehmet Ali Usta. Adamlara çay getirirsen içerler.
Merhabalar.
Yemek getirirsen yerler. Ama çok iyi ustalar. Bunu belirtelim. Ama hiç bakmıyoruz. Bakalım abi. Arkadaşlar. Tamam, ilgilenecekler abi. Hadi gidelim. Siz konuşmadınız abi.
Teşekkürler.
<laughs> Kapatayım mı artık ya?
Devam. Devam devam. Ne kapatması? Aha Yılmaz abi gel gel. Gel gel.
Yılmaz abi.
Bak para döneceğim hadi.
Yılmaz abi yakaladım. Abi nereye gidiyorsun böyle?
Abi ne yapayım, koşturuyoruz ya.
Evet abi. Ne söylemek istersin?
Vallahi çok yoğun geçiyor bugün işlerimiz. Arkadaşlara başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz abi. Uğrama yanımıza. Kendine iyi bak.
Allah'a emanet olun.
Evet. Son defa tezgah açık. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet ablalar, hepiniz bakın kameraya. Hepiniz kameraya bakın. Neler hissediyorsunuz? Düşüncelerinizi alalım. Hemen neler hissediyorsunuz?
Haydi. Buyurun
Satışa devam. Evet bizim elemanlar alalım. Melek, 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 Melek neler hissediyorsun?
Çok mutluyum. Çok güzel zamanlar vakit geçiriyoruz.
Gel devam et. Gel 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 gel. Evet Leyla abla. Konuş. Yorulduk değil mi?
Çok yorulduk.
Ama güzel satış yaptık.
Evet, çok güzel satışlarımız oldu.
Erdinç abi. Kardeşim.
O biraz bitmiş artık.
Çok yoruldum. Necla abla, Necla abla.
El salla.
Bak buraya. Buraya bak.
Oo.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Köfte ekmek ayran sıcak sıcak gelin.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
En güzel köfteler bizde.
Gel, gel burayı çek. Bak, bak sese bak sese. Yaklaş.
Oo!
Köfte ekmek yüz yirmi lira. Kampanya gel gel. Evet, eğlenceler tüm hızıyla devam ediyor. Müjgan. Evet, Melek ustamızdan lokmalar. Hemen hızlı hızlı dağıtalım hadi.
Ablacığım çok
Ekmek yüz T L, evlere de paket yapılır.
Patron çıldırdı.
Buyurun buyurun, en güzeli bizde, buyurun.
Evet, şöyle sıramıza bakın. <laughs> Abla buraya bak.
Geldi yarim geldi huriye. Başıma neler geldi vay aman. Ah başıma neler geldi vay aman.
Arkadaşlar eee, günün sonuna geldik. Müdür hanım da yanımızda, Pelin Hanım. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bence çok güzel bir etkinlik oldu. Hepinizin emeklerine sağlık.
Teşekkür ederiz.
Harikaydı. Aktif Yaşam Şenliğimizde Huzurevi Mutfağımızın yıldızı oldu kermesin. Alkışlıyorum hepinizi.
Bravo!
Bravo.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.